Gözüküyor muyum bilmiyorum. Bu videoda böyle çekmek istediğim duygu, durum karmaşamı daha net aktarmak için size. Bugün günlerden pazartesi ve önümüzdeki hafta bugün tahlillerim yapılıyor olacak ve yarın, önümüzdeki hafta yarın <laughs> ameliyat olacağım. Çok az bir zaman kaldı. Yani gün aldığımda daha bir ay vardı. Şu anda aşırı heyecanlı hissediyorum. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Bu videoları birleştirip ameliyat olduğum videoyu da arkasına koyup direkt size bu süreci, son bir haftamı göstermek istiyorum. Neyse. Aynı günün gecesi. Birazcık ağladım. <laughs> Birazcık korkuyorum. Nasıl olacak, nasıl gidecek, ağrısından, acısından falan. Kamerayı açmak istedim birazcık sakinleyince. Ama zaten öyle çok hüngür hüngür ağlamadım da. <laughs> Korkuyorum ya. Şimdi doktor kontrolüne gidiyorum. Fotoğraflar çekilecek, son şeyler konuşulacak. Böyle bir kamerayı açayım dedim. Yürüyorum şu an. Heyecanlı ya. Artık son bir haftanın bile altına indik. Çarşamba günü, önümüzdeki hafta salı günü ameliyatım. Yarın Bursa'ya gideceğim için bugün kontrol olması gerekiyor çünkü ameliyat öncesinde son kez doktorla bir görüşmem gerekiyordu. Bakalım. Şimdi çıktım. Umarım sesim geliyordur. Çıktım, orada çekmeyi unuttum. Heyecanlandım falan bir şeyler oldu. Ama iyi geçti, güzel geçti. Şimdi pazartesi günü kontrolüm olacak. Pazartesi günü o aşamaları çekerim muhtemelen. Salı günü de ameliyatım olacak. Ameliyattan önce de işte çizim için falan gelecekmiş doktor bey. O sırada inşallah unutmazsam <laughs> çekeriz bir şeyler. Heyecanlanıyorum ya, o yüzden unutmuşum. Günaydın. Bugün pazartesi. Tahlillerimi yaptırmaya gidiyorum. Oradan kliniğe gideceğim.
Afiyet olsun.
Çok mersi.